Merhaba sevgili Yeni Bir Mecra izleyenleri. Bugün 21 Haziran Pazartesi, günün öne çıkan başlıklarını birlikte değerlendireceğiz. Yine her zamanki gibi memleketin gündeminde yoksulluk var, artan yoksulluk var. Neredeyse 83 milyonun yarısı açlıkla baş etmeye çalışıyor diyebiliriz bütün bunların arasında. Bir bu var, diğer yandan ise çift maaş alan AKP'li isimler var, bürokratlar var. Çift maaşların üzerine üçüncü maaşları ortaya çıkan isimler var. Biraz bunlardan bahsedeceğiz ve Türkiye'nin epeydir gündemine taşıdığı yolsuzluk, mafya, çete ve sermaye ilişkileri var. Bunların nasıl birbiri yine içine geçtiğinden bahsedeceğiz. Kırmızı bültenle aranan Sezgin Baran Korkmaz aynı zamanda 10 milyon dolarla gündeme gelmişti. Avusturya'da yakalandı. Türkiye talebini istiyor. İkinci bir Rıza Zarrab olayı mı tartışmaları da bunu beraberinde getiriyor. Onun yanı sıra Deniz Poyraz'ın yine katledilmesiyle ilgili verilen mesajlar var. Hemen hızlıca Cumhuriyet ile birlikte gündemlerimize geçiyorum. Cumhuriyet yaycı toplantıyı terk etmiş diyor. Yine bu aslında Sedat Peker'in ifşalarıyla birlikte gündeme çıkan Ziraat Bankası'yla hemen ardından Oyan satışı ve Oyan aslında buralardan nasıl yolsuzluk ile birlikte kendine pay çıkardığını gündem etmiş. Ne diyor? İddialar doğrulandı diyor. Oyan fahiş fiyatla Demirören'den aldığı totale ilişkin Sedat Peker'in iddiasını kaynaklar doğruladı. Satın almanın görüşüldüğü toplantının tanıklıklarına göre Deniz Kuvvetleri adına katılan Cihat Yağcı pazar payı küçük, 4 yılda birçok bayisini kaybetmiş diyerek itiraz etti diyor. Tehlikenin farkında mısınız demiş sürmanşetten. Tehlike olarak bahsettiği Yargıtay 5. Ceza Dairesi üyesi FETÖ'nün kritik görevlerde varlığını sürdürdüğünü belirterek uyardı. Aslında bulunanlardan, gözaltına alınanlardan, yargılama yapılanlardan daha fazla isim görevde diyor bu haberle de birlikte yine. Karar ideolojik diyor. İdeolojik olan kararda yine NATO görüşmelerinin ardından Türkiye'nin Afganistan'da bir koruma kuvveti gibi Kabil Havaalanı'nda olması planlanıyordu. Türkiye bunun için çok hevesliydi. Büyük büyük sözlerle gitti, nasıl itiraz edeceğinden bahsetti. Ancak hem Avrupa ülkelerinin hem de ABD'nin aslında çizgisinde kendini stabil duruma getirdi.
Buralardan tıpkı Suriye gibi, Libya gibi Akdeniz ülkelerinde de varlığını sürdürmek istiyordu son dönemlerde. Şimdi buralarda da aslında varlığını sürdürmek istiyor. Ancak tehlikeli bir nokta Taliban. Taliban'ın biz sürekli hem bölge halkı için hem de aslında dünyanın geneli için problem yarattığını biliyoruz. ABD Afganistan'dan bu şekilde elini ayağını çekmiş olacak. Yerine de Türkiye'yi görevlendirmiş olacak. Kalan enkaz da aslında Türkiye'nin üzerine bir manasıyla yıkılmış olacak. Cumhuriyet'te de tam buradan bahsediyor. Türkiye diyor bir enkazı devraldı diyor. ABD enkaz kaldırılırken orada olmayacak, biz çıkarken merkezi hükümet vardı diyecek. Çağ dışı adımlarla kim konuştu? Burada Türkiye'yi işaret etmiş. Kabil diplomasisinin yine tehlikeli olduğunu, Ankara'nın ise bu konuda orada söz sahibi olmak için ısrarlı olduğundan bahsediyor Cumhuriyet. Bir haber daha var, onu da vereceğim. İşte akademinin içler acısı hali diyor. Akademi demişken Boğaziçi'ne gelmek gerekir. Boğaziçi'nde Melih Bulu kayyum rektör atandı. Hala üniversite öğrencileri ve hocalar sırtını dönüyor. Her gün yüzlerce insan gözaltına alındı, hakkında soruşturma başlatıldı, hocalar dahil. Bunun bir yanı üniversiteye yapılan müdahale olarak örnek gösterebiliriz. Diğer bir yandan da üniversitelerde şöyle şeyler oluyor ve bu kişiler üniversitenin rektörü. Pamukkale Üniversitesi Rektörü Ahmet Kurtuhan bir televizyon programında yaptıkları çalışmalar hakkında bilgi verdi. Daha sonrasında Covid geçiren arkadaşının kendisinden yardım istediğini, yardım dua istediğinden bahsetti. O da üniversite bünyesinde İlahiyat Fakültesinden temin etmiş dua ve bu duayı arkadaşına yollamış. Arkadaşı da iyileşmiş. Memleketin, akademinin hali gerçekten bu durumda diyelim. Cumhuriyet'in ardından bir güne geçiyorum. Bir gün marifetleri tek, koltukları çok diyor. Halk yoksulluk içerisinde yaşama tutunmaya çalışırken AKP'liler kamu idarelerinin yönetim kurullarındaki ek görevleri sayesinde köşeyi dönüyor. Aslında iktidarda kalma çabalarının ve bu kadar kolay terk etmeyeceklerinin en büyük açıklaması da bu gördüğümüz tablo. Oturdukları yerden zengin olan, hiçbir iş yapmayan, memleketin Lehine hiçbir adım atmayan, kışkırtan, kin ve nefret aslında politikaları depolayan insanlar asgari ücretin 50 katı maaş alarak görev yapıyorlar. Sırf bu sebep bile aslında saldırgan tutumlarını ve iktidarda kalma çabalarının odak noktası olarak gösterilebilir. Hemen bu haberin ardından ülkenin yarısı borçlu demiş Bir Gün. Kamuda pek çok AKP'li ismin çift maaş aldığı tespit edilirken artan yoksulluk ve geçim sıkıntısı milyonlarca yurttaşı borç içinde bıraktı. Bu yıl 1 Ocak 18 Haziran günleri arasında icra ve iflas daireleri toplam 3 milyon 407 bin yeni dosya geldi buralara ve icralık neredeyse olmayan ev kalmadı diyor Bir Gün. Bir Günün ardından Evrensel'e geçiyorum. Evrensel'in de manşetinde halkın yoksulluğu var, geçim çabası var. Semt pazarında bu soruyu soranların sayısı artıyor diyor Evrensel. Çıkma var mı? Çıkma neymiş? Çıkmayı da ben bugün ilk defa duydum. Çıkma pazarlarda çürüyen, kullanılmayan, atık olarak bir kenara biriktirilen sebzeler daha sonra çöpe gidecek. Bunları vatandaşlar gelip pazarcılardan, pazar tezgahlarından soruyorlarmış. Üstelik bu soruyu soranların sayısı da gün geçtikçe artıyormuş. Çıkma yani çürüyen, atılmak üzere olan sebze ve meyveler. Tezgahın üstünde durum çok pahalıyken geçim derdine düşmüş ve alamayan, evine ekmek götüremeyen insanlar tezgahın üstünden bir şey alamazken altından çıkma var mı diye soruyorlar. Bir tane de kadınla görüşmüşler. 1500 lira emekli maaşı var eşimin diyor. Bu emekli maaşla geçinmek zaten hayal. Biz de buraya gelerek bu meyveleri, sebzeleri topluyoruz. Üstelik pazar kaldırıldıktan sonra akşam saatlerinde daha fazla insan geliyor. Birlikte topluyoruz diyor. Hem de burada tezgahlardan sonra arta kalan plastik kasalarında geçimine, onları da topladığından bahsediyor ve geçimine katkıda böylece bulunduğundan bahsediyor. Durum böyle. Türkiye'de faaliyet gösteren bir diğer büyük fabrikaya gelmek istiyorum. Pandemi dedik, işsizlik, yoksulluk arttı dedik. İnsanlar geçinemiyor, kredi borçları var.
Dedik. Burada bir zengin olma örneği var. Patronlar, işverenler pandemiyi de bahane ederek çalışma saatlerini arttırdılar, güvenceli ortamı kaldırdılar ve kıstıkça kıstılar. Bunun üzerinden yine zengin oldular. Bunun bir örneği Arçelik. MES kapsamındaki Arçelik pandeminin ilk yılında karını %200'e çıkardı. 2021'in ilk 3 ayında ise %295 arttırdı. Bangladeş'ten Hindistan'a kadar çeşitli ülkelerde yeni fabrikaları satın aldı. Arçelik'te çalışan işçiler ise bu rekor karşılığında sadece 150 lira ve bir kutu çikolata almışlar. Bir kutu çikolatayla da karlarına kar katan işçilerin herhalde ağızlarını tatlandırmak istemişler. Ortak bilinci geliştirecek çaba içerisinde olmalıyız diyor bir diğer haber. Dün 20 Haziran Dünya Mülteciler Günü'ydü. Bir konferans düzenledi Emek Partisi. Burada da akademisyenler, göç idaresinden uzmanlar vardı. Mülteciler, dünyadaki göç yolları ve bununla süregelen aslında tartışmalar, ucuz iş gücü, yaşam koşulları ve bu insanların gittikleri bölgede entegre olma sorunları tartışıldı. İç açıcı bir tartışmaydı. Bunu da okumanızı tavsiye ederiz, ayrıntılarıyla yazılmış. Barış anneleri çocuklarımız öldürülsün diye büyütmüyoruz. Deniz Poyraz'ın ardından taziyede bulunan barış anneleri ise yıllardır barış taleplerini yükselttiklerinden bahsediyorlar ve çocuklarını öldürmek için doğurmadıklarından bahsediyorlar. Hürriyet'e geliyorum hemen. Hürriyet 3. doz aşı Temmuz'da diyor. 3. doz aşılar Temmuz ayında gündeme gelecek. Çin aşısı Sinovac ile başlaması planlanıyor. Ancak vatandaşların farklı aşı tercih etme imkanı olacak. Karar vatandaşın diyor. Normale bir dönüş havası yaratıyor. Hemen bunun ardından şurayı da vermek istiyorum. Suriye tablosu hızla değişmeli. Gaziantep'te soruları yanıtlayan Kılıçdaroğlu Türkiye'deki Suriyelilerle ilgili çözüm önerilerini anlattı. 700 bin Suriyeli var. Bizim vatandaşlarımızdan daha fazla. ABD desteğiyle Suriyelilerin yolları, okulları, hastaneleri onarılmalı. Biz de buradaki Suriyelilerle buyurun kendi ülkenize dönün diyebilmeliyiz. Dün Dünya Mülteciler Günü idi.
Türkiye'de de özellikle Suriyeliler üzerinden kışkırtılan bir ırkçılık var. Ne yazık ki sürekli Suriyelilere dönün çağrısı yapılırken gelen vatandaşların savaştan, yoksulluktan, yokluktan gelen vatandaşların ne yazık ki dönecek bir ülkesi, evi dahi kalmadı. Eğer gerçekten bu sorunun kökten çözülmesi isteniyorsa bütün bölgelerde barışın özellikle tesis edilmesi gerekiyor. Ama biz ilk gazete Cumhuriyet'te de başlatırken Türkiye bunu sağlamak yerine Afganistan'a, Kabil Havaalanı'na gidiyor ve başka bir savaşın ortasına girmeye çalışıyor diyelim. Hürriyet'ten sonra Korkusuz'a geçiyorum. Korkusuz ülkenin yarısı borç batağında diyor. Bankalardaki kredi borcu olan vatandaşların sayısına son 2 yılda 2 milyon kişi daha eklendi. Borçlu sayısı 34 milyon 538 bin kişiye yükseldi. Toplam borç ise 951 milyar TL'ye ulaştı. Memleketin yarısı 34 milyondan bahsediyoruz. 34 milyon yarısına denk geliyor neredeyse borçlu. Artçı mı öncü mü? Deprem uzmanı Doktor Gündoğdu bu ne öncü ne artçı diyebileceğim bir deprem sözleriyle halkı rahatlattı. Hafta sonu İstanbul'da Kartal merkezli bir deprem olmuştu. 3.9'luk deprem Pendik'te bir binanın kolonlarının çatlamasına sebep oldu. Bina boşaltıldı, insanlar çıkartıldı. Yine deprem tartışmaları gündeme geldi. Ama bunun karşısında yine Kanal İstanbul tartışmaları da hız kesmiyor. Israrla hükümet ve iktidar temsilcileri Kanal İstanbul'u yapacaklarını ve bunun bütün Türkiye'ye, hatta dünyaya çok iyi sonuçlar getireceğinden bahsediyor. Ama dibindeki evler kum gibi dökülüyor ve Kanal İstanbul'un da bunu daha da arttıracağından bahsediyor uzmanlar. Yine her birisi kulak ardı ediliyor. Sezgin Baran Korkmaz'ın iadesini istedik. Avusturya'da yakalandı demiştik. Türkiye'de iadesini hemen istemiş. Yargılamayı burada yapmak istiyorlarmış. Tartışmalara sonrasında yine Sezgin Baran hakkında geleceğiz. Kararda gözaltındaki sorular. Vahim iddiaların odağındaki Sezgin Baran Korkmaz Avusturya'da tutuklandı. Cevabı aranan sorular arttı. Cevabı aranan sorulara geliyoruz. 10 milyon euronun alıcısı kimdi? Ankara'daki klik kimlerden oluşuyordu? Ses kaydının 9 dakikalık kısmı ortaya çıkacak mı? Masan kara para soruşturması varken yurt dışına çıkış yasağı nasıl kaldırıldı?
ABD'ye gönderilecek mi? Zarrab gibi itirafçı olabilir mi? Sorularını gündeme taşımış. Yine Kılıçdaroğlu'nun konuşmasından vermiş. Sezgin Baran Korkmaz'ın arkasında güçlü bir siyasi argüman var, siyasi güç var diyor. Bütün bunları yapan bir insanın kolaylıkla yurt dışına nasıl gidebileceğini, gittiğini soruyor. Yine bir vatandaşla ana muhalefet partisi görüşmüş. Her gün iki maaş ayıbına son verin de aynı zamanda çağrısı yapılıyor. Kararın ardından sabaha geliyorum. Sabah yasaklara veda zamanı diyor. Sabah, Yeni Şafak ve yandaş medya diye nitelendirebileceğimiz gazetelerin gündemlerinde hep yaz ayı vardı. Yaz ayında işletilecek turizm sektörü vardı. Bu sektörden gelecek paralar vardı. Ne açlık, ne yoksulluk, ne aşılanmayan milyonlar vardı. Hala ne yolsuzluk iddialarına dair herhangi bir haber göremiyoruz. Türkiye bunlarla baş etmeye çalışırken Temmuz ayı ve sonrası için güzel bir tablo çiziyor bize sabah. Yasaklara veda zamanı. Bugün kabine toplantısının ardından Erdoğan pandemide gelinen noktayı ve önümüzdeki günlerde alınacak önlemleri ya da rahatlatmalardan bahsedecek bir öngörü var. Temmuz'da rahatlanacak, aşılar da artıyor. Bununla beraber işte AVM'ler açılacak, restoranlar açılacak, hafta sonu uygulaması pazar günü de açılacak ve maske kullanımında da rahatlık getirilecek gibi öneriler var. Dün Babalar Günü'ydü. Erdoğan'ın yine sözünü getirmişler. Annem bana hem babalık hem annelik yaptı diyor. Annesini gündeme taşımış aslında Babalar Günü'nden. Biz de Erdoğan'a şöyle bir şey söyleyelim. Anneler yıllardır ve Deniz Poyraz'ın da ölümüyle birlikte bir kez daha açığa çıktı. Barış çağrısı yapıyor. Evlatlarının ölmemesini istiyor. Türkiye'de barış olsun istiyor. Sürekli tedirgin yaşamak istemiyorlar. Bir diğeri tacize, tecavüze, şiddet uğrayan anneler, kadınlar, genç kadınlar, üstelik çocuklar, tecavüz edildiğini oynadığı parktaki taşa yazmak zorunda kalan çocuklar var bu ülkede. Ve tam da bu noktada tüm işte çocukların, kadınların hakkını koruyan, onları şiddetten azade kılmaya çalışan İstanbul Sözleşmesi var diğer yandan. İstanbul Sözleşmesi'nin feshini aynı zamanda açıkladı Erdoğan.
Ve hızla çekilmeye çalışıyorlar. Bu şiddete karşı kadınları, çocukları yalnız bırakıyorlar ve terk ediyorlar. Öyle annelik, babalık fotoğraf yan yana koymakla, eskiyi yad etmekle, güzel sözler söylemekle olmuyor. Memlekette birçok kadın uğradığı şiddeti anlatamıyor. Anlattığı zaman karşılık bulamıyor. İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyen kadınlara da, sokağa çıkan kadınlara da maalesef ne yazık ki her gün, her adımda güvenlik güçleri şiddet uyguluyor. Bunu da bahsedelim. Eğer anneler yüceltilecekse, kadınlar yüceltilecekse hakları verilmelidir diyelim. Sabahın ardından hemen geçiyorum Yeni Şafak'a. Yeni Şafak'ta 90'ları geri getiremezsiniz diyor. 90'lara kimse dönmek istemiyor elbette. Ama yaşadığımız günler 90'ları aratır durumda ne yazık ki. 90'larda işte 90'ları aratma mevzunu da şuradan bağlamış Yeni Şafak. Sedat Peker'in ifşaları ile birlikte aslında mafyanın, devletin, sermayenin o büyük büyük yerlerde, koltuklarda oturan insanların nasıl iç içe geçtiğinden bahsediliyor. Ve bütün bu ifşaatlar Türkiye'de halkların arasında, nezdinde huzursuzluğa yol açtı ve herkes 7'den 70'e neredeyse bunu tartışır oldu. Memleketin her yanında geleceklerinin nasıl alındığından, ekonominin nasıl çökertildiğinden el birliğiyle bunları biraz daha fark etmiş oldu. Ve kirli ilişkilerin nasıl birbirine içkin olduğundan ve birbirlerini koruduğundan bahsettiler. Şimdi onca ifşaat var, Sezgin Baran Korkmaz gerçeği var. Ancak işte aylar sonra Avusturya'da bir yerde yakalanabildi. Türkiye geri istiyor. Muhtemelen daha fazla konuşmasın, açık etmesin diye bu çabası da. Yoksa memleketin sorunlarını çözme noktasında olmadığını düşünüyoruz. Kılını kıpırdatmayan savcılar var, kılını kıpırdatmayan güvenlik güçleri var. Bunun karşısında tam da bu tartışmaların aslında insanların hesap sorduğu noktada bir kaos yaratabilir mi endişesi taşıyor Yeni Şafak. Halkın bu endişeyi yarattığından bahsediyor ve bunlara bu tartışmalarla birlikte 90'ları geri getiremezsiniz diyor. 90'larda sürekli hükümetler değişmiş, bir yılda bir hükümet değişiyormuş. Değişmesin, biz 90'lara da dönmeyelim. Faili meçhullerden bahsediyor. Şu an Türkiye'de katliamlar yaşanıyor. Soma'yı yaşadık. Yıllar geçti. 3 tane sanık komik cezalarla yargılandı. Ankara katliamı memleketin başkentinde, Suruç, Diyarbakır bombalaması. Memleket katliamların yaşandığı bir noktaya evrildi. Onun dışında dereleri, dağları, taşları başlarına yakılan üretici köylüler var. Memleketin çiftçileri var. Bütün bunları bir kenara bırakıp 90'lardan kaos çıkarmaya tekrar çalışıyor Yeni Şafak ve 90'lara çeviremezsiniz diyor. Bunun çeviremezsinizin de tek argümanı seçim olmasın, her şey bildiğimiz gibi ilerlesin minvalinde tutuyor. Yeni Yaşam'la bitireceğim gündemi. Yeni Yaşam Deniz biziz diyor. Sanatçılar ve aydınlar Deniz'in katledilmesine ilişkin gazetemize konuştu diyor. Deniz Poyraz İzmir HDP il binasına yapılan saldırıyla birlikte hayatını kaybetmişti. Bunun ardından da hem birlikte yaşama çağrısı hem de barış çağrısı yapılıyor diyelim ve gündemimizi bu haberle sonlandırıyoruz. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.